Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Başladı mı lan bu?
Boks videosu çekeceğiz.
Oğlum bir başladı mı baksana.
<laughs> Başladı. Niye büyümüyor lan? Ah.
1 2 3 diye saymadık ya.
Aa, başlamış 16. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nereye bak şu an? Ha, kamera şuradaymış. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne dur lan şey ters. Tabii.
Boks videosu yapacağız.
Bugün boks videosu çekeceğiz. Hadi bakalım.
Beni de göstereyim.
Kanka şunu bir bağlasana. Benim boş ya.
Sen de benimkini
Oğlum sen vurmuyor lan.
yapsın. Ben açamadım da.
Annemi yaptı oğlum. Uy. Yusuf. Hayırdır oğlum? Seni döverim ha.
Ya nasıl ya?
<laughs>
Bir daha vursana.
Bir bak.
Gel vur.
Oo.
Şöyle elini aç.
Açılmıyor, açılmıyor. Öncelik. Kanka bunu çekmemiz lazım.
Görüyorsun değil mi?
Gel bunu çekmemiz lazım.
Ha? Yok yok.
Yoksa yapamayız lan.
Yok yok.
Yapar mıyız?
Yaparız.
Gül.
Öldür oğlum.
Vantilatöre de Yusuf, şunun 2 3 olan düğmesine basar mısın bir?
Ne? Dur ben basayım.
Hangisi? Sen çok güçlüymüşsün.
Tamam.
Bastın mı?
Basamadın. Yusuf bas.
Dur bekle.
Bastım.
Tamam.
Lan sen çok güçlüsün.
Vantilatör ona geliyor.
Arkadaşlar görmüyor ki.
Lan gel gel biraz yukarıda.
Dur bekle bekle. Dur ya.
Kamerayı
Çok yoracağım.
Dur dur.
Hayır.
Dur şeyi biraz şu yanı çekelim. Dur.
Hayır, hayır.
Kendine doğru. Çek. Belim kırıldı.
Ya öldürdü.
Gel.
Bir şey yapamadım.
Gel.
Sen çok yok.
Arkadaşlar.
Hayırdır lan?
Gel.
Ben bokserde iyiyim kardeş.
Sağ kroşe. Sol kroşe.
Senin çok az kaldı.
Ya.
Çat. Çat çat çat.
Yıkıldı.
Yıkılmadım.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Allah.
Gel bak. Ben çok yandım. Az canım. Gel bakayım.
Ya çat. Çat. Çat.
Şimdi mola veriyorlar.
Çat. Çat.
Yes, öldürdüm.
Çat.
Lan yedi mi? Yine mi bu?
Oh!
Dur lan.
Çat çat çat.
Kimsin? Gel bakayım. Senin kafandan bak. Ya. Ya.
Ben...
Oh, ben boksa gittim.
Lan bu nasıl? Gel bakayım.
Hayırdır lan sen boksa mı gitmişsin?
Ay.
Oğlum dur lan bir karşı karşıya gelin.
Seni bir hamle yere seriyorum, fark ettin mi?
Hayırdır oğlum?
Hayır.
Allah! Lan dur elimi bırak.
Oh.
Gel bu.
Aha.
Abi görüyor musun nasıl öldürüyor?
Bir türlü yere seremedim lan beni.
Hocam ne yapıyor? Şundan kurtulabilsem. Ya gel.
Sol kroşe, sol kroşe. Beni yere seremedin ha. Oh.
Arkadaşlar.
Ekran kırıldı.
Çim çim. Oh.
Ya kimsin lan sen benim
Dur lan.
Bak ciddi vurmayın ha.
abimi yeneceksin?
Yok, sert vurmuyor.
Abi çekil de ben onu öldüreyim.
Seni direkt hamlede yerim. Yere yıktım.
Gel bakayım. Ya.
Ama sen daha bir, ben seni kaç kere yıktım.
Gel buraya. Gel bakayım. Bak. Ya.
Şimdi bir mola. Değil mi?
Ring molası bir çıkarak.
Kanka.
Kerem dur da şu yatağı alayım oradan Kerem. Senin kafanı kıracağım vallahi.
Oh.
Lan video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Ben çıkmayayım videoya. Bitti mi daha çekiyorsunuz?
Dur dur dur.
Durdurayım. Heh.
Bastım.
Merhaba arkadaşlar.
Devam ettik.
Yeniden devam ediyoruz.
Baya.
Biraz mola verdik.
Biri bana şunu takabilir mi?
Yusuf şunu bir taksana.
Yusufi. Yusufi şunu tak Yusufi.
Ben.
Sık iyice. Tamam.
Lan bir dur. 1 2 3 dediğimizde. Yusuf hadi 1 2 3 de.
1, 2, 3.
Ama dur dur dur. İki yan taraftarlar olur.
Sinyal yok.
Tamam, bir şey olmaz. İki yan tarafta olur. En uca git. Tamam. Yusuf şimdi say 1 2 3 diye.
1, 2, 3.
Hayır. Arkadaşlar. Dövmeyin lan.
İkiye tekim. Ya ikiye tekim.
Abi koltuk gitti. Al sana, al sana.
Bir şey diyeceğim, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bu güreşme sanki arkadaş.
Bir şey diyeceğim, ben ikiye tekim, Yusuf bana saldırıyor.
Yok bana
Oğlum. Güreşme.
Yani bizim için zamanı şeysi, acelesi falan hiçbir şeysi yok.
Davul çalıyor.
İlk gün onlar geldi.
Lan dur.
Ertesi güne Kenan'ın ablası gelince bizimkiler ihtiyaç ettiler.
Bitiyor. Bitecek.
Herkes geldi.
Bitiriyorum.
Hayır.
Bitirme.
Aynen, ben de hiç beklemiyordum böyle yani.
Yusuf.
Tamam tamam.
Lan.
Tamam, gelmeden bir gün önce haber.
<laughs>
Ne zaman ne zaman? He, tamam. İşte bir gün önce haber verirsin.
Arkadaşlar bundan kurtulmak çok zor.
He, ben de camımı sileceğim.
Sen niye bana vuruyorsun?
Onları geç gündüz yapacağım da akşama.
Sen hakemsin, hiç kimseye vuramam.
Kanka bir gel bir şey söyleyeceğim.
Akşama boş olurum zaten. Gene de bir ayar vereyim diye.
Mola bitti.
He, Ela'yı.
Yusuf dur. Yusuf ver.
He. Bizim için şeysi yok. Biz tamamen size bağlıyız.
Yusuf.
Geç kalmışlığı da yok, acelesi de yok, hiçbir şeysi yok yani.
Alamıyorum.
Siz ne zaman müsait olsanız bana önceden haber verin. He, tamam.
Kerem.
Dur.
Annem seni çağırıyor.
Yusuf bir şunu bana versene. Yusuf şunu bir bana versene. Şu tableti almam gerek.
He, niye? Olmuyor mu? Zor mu geliyor?
Ver.
Öldürürüm.
Ah, şuraya koy.
Al.
Dur bırak.
Oha, bunu istediğim kadar döverim.
Ben de çıkacağım da çıkamıyorum.
Evet, ne diyeceğim?
Kanka gel.
Geliyorum.
Annem videoda gözüktü.
Evet.
Ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Her zaman mı gözüküyor? Bu dolabı niye oraya taşıdınız?
Bazen gözüküyor ya, aman boşver. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yes bakalım.
Aa, onu dönmece oynayak mı?
He. Yusuf bunu tut. Biz bunu dövelim.
Yukarıda mı?
Hı hı. Şurada. Şuraya çek.
Dur, ver.
Ay ne yapayım?
Dur bir dakika.
Oturdum şimdi dinleniyorum.
Kime hayırdır yapıyor? Vur! Vur Çınar!
Hayırdır oğlum? Sen bizim keko... Sen bizim Kerem'e karşısın. Şurada, şurada.
Yusuf çekil.
Tut lan, şurada tut. Kalk şöyle kafasından tut.
Vur Çınar.
Yusuf. Şuraya kalk da şurada kanepede bir tut.
Ver. Ver.
Ah.
Hayırdır lan? Hayırdır şekil yapıyor.
Çay falan da mı içelim?
Yusuf bırak.
Bıraktım.
Yala yala.
Parçasını.
Allah!
Bebeler var.
Çekil. Video gözükmüyor.
Atmadı.
What?
Aa.
Hanım küçük benim göremeyeceğim bir yer.
Gözüme de.
Ha, oralar mı?
Tamam artık.
Kapatıyorum.
Hayır.
Sıra bende.
Kanka.
Heh. Allah!
Yeter mi bu kadar sana?
Oh. Çekil.
Ben şimdi bende.
Tamam yap. Arkadaşlar video bu kadar.
Ya abi şunu al da tut.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay.